APARTMAN üstüne kaçak kat, üstüne bir kaçak kat daha çıktılar. Yetmedi, çatısına gecekondu benzeri bir daire daha kondurdular. Ekibimiz o binada yaşayanlarla konuştu ve bakın neler anlattılar.
Kaçak mı çıktılar oraya? Ne yaptılar onu?
Arnavutköy'de kaçak çıkmayan yok ki. <laughs> Herkes kaçak çıkıyor.
Bir yıl sonra yıkılacak yani orası.
Bir yıl sonra biz şimdi bu manzaradan mahrum mu kalacağız?
Maalesef. <laughs>
Şimdi normalde iki katlı, üzerine bir kat daha var. Onu anladık, onun üzerine bir kat daha var. Hadi onu da anladık, üzerine bir kat daha var, o da kulübe.
Kulübe değil de aslında orası dübleks. Eski yapı olduğu için.
Arnavutköy'deyiz. Hemen arkamda bakın ilginç bir bina göstereceğim size. Bina normalde iki katlı fakat bir kat daha çıkılmış ama o yetmemiş. Bir kat daha çıkılmış, o da yetmemiş. Üzerine bir kat daha çıkılmış.
Yıllar önce yapmışlar, öyle kalmış. Zaten kentsel dönüşüme girecek, bir yıl sonra herhalde orası yıkılacak. Belediyede, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na her tarafa başvuru yapılmış zaten. Eskiden yapmışlar, artık neye dayanarak yapmışlar onu bilmiyorum. Ben de orada kiracıyım, orada oturuyorum. <laughs>
Abi bir dakika, orada kiracısın. Kaçıncı kattasın?
Evet. En üstte ben oturuyorum işte, orada ben oturuyorum.
O kulübede. Bina gerçekten çok ilginç. Kaçak katın, kaçak katının kaçak katını çıkmışlar.